Merhabalar. Öncelikle 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarını ve şehit olan tüm şehitlerimizin rahmet, saygı, minnet ve özlemle anıyoruz. Şimdi Koç Aslan Yay, yükseleni Koç Aslan Yay, güneşi Koç Aslan Yay ve kendi burcu Koç Aslan Yay olanlar. Eylül ayında sizi ne gibi gelişmeler bekliyor? Bununla ilgili bir açılım yapmak istiyorum. Sanırım ateş burçları çok sabırsız olduğu için kartlar kendini atıyor. Koç Aslan Yay bir konuda karar vermek üzere sanırım. Ama ne yapacağını bilmiyor. Çünkü az önce aşıklar kartı kendini attı. Bir konuda karar vermesi gerekiyor. Bakalım hangi konuda karar vermek istiyor? Koç Aslan Yay. Eylül ayına hangi enerjilerle giriyorsunuz? Bir bakalım. Eylül ayına hangi enerjilerle giriyorsunuz? Evet, çok çalışıyorsunuz. Çok fazla çalışıyorsunuz. Ve çok mücadele ediyorsunuz. 5 aydır vermiş olduğunuz bir mücadele var. Dışarıya karşı. Hem içinizde hem de dışarıya karşı. Kariyer olabilir, aile olabilir, özel hayatınız, iş hayatınız, aile hayatınız. Herkes kendi durumuna göre alsın. Çünkü burada genel bir açılım yaptığımız için çok fazla özele inemiyoruz. Genel konuşmak durumundayız. Herkes kendi durumuna göre alabilir. 5 aydır vermiş olduğunuz bir mücadele var. Ve bu mücadeleyi kazanıyorsunuz. Evet, 5 ayın sonunda vermiş olduğunuz mücadele, çok çalışıyorsunuz, emek veriyorsunuz. Şu anda çok çalıştığınız görünüyor. Çok emek verdiğiniz görünüyor. Ve istediğiniz, hayal ettiğiniz bir şeye kavuşmak üzeresiniz. Eylül ayında bu gerçekleşebilir. Bir muradınız olabilir. Özlediğiniz ne varsa, geçmişte özlediğiniz ne varsa ya da şu anda özlediğiniz ne varsa, istediğiniz ne varsa bir murat, buna kavuşabilirsiniz. Aynı zamanda eski bir dostunuzla, arkadaşınızla, geçmişten birisiyle karşılaşmanız, telefonlaşmanız, özlediğiniz birisi tekrardan bir araya gelmeniz mümkün olabilir. Evet, Eylül ayında Koç Aslan Yay bir dinlenmeye Çekiliyorsunuz şu anda. 5 aydır zaten bir mücadele veriyorsunuz. Çok çalışmışsınız, çok yorulmuşsunuz. Şu an bir dinlenme evresindesiniz. Düşünüyorsunuz. Yani dua ediyorsunuz. İstediğiniz, duayla istediğiniz bir muradınız var. Ve çok dua ediyorsunuz bunun için. Ve dinlenmeye geçmişsiniz. Bakalım Eylül ayında Koç Aslan Yay nelere dikkat etmesi gerekiyor? Evet. Koç Aslan Yay, askıya aldığınız bazı konular var. İlerlemeyen bazı konular var. Kendinizi sıkışmış gibi hissediyor olabilirsiniz. Gerçekleri göremiyor olabilirsiniz. Bakış açınızı değiştirmiyor olabilirsiniz. Size kartlar şu anki halinizden memnun olmadığınızı, bir hayal kırıklığı yaşadığınızı, başarılarınızın farkında olmadığınızı, yani başarıdan çok başarısızlığa odaklandığınızı, pozitiften çok negatife odaklandığınızı, aslında sizin arkanızda kazanmış olduğunuz iki kupa, iki başarı var. Ama siz onlara arkanızı dönüp kaybettiklerinize odaklanıyorsunuz. Kartlar sizi bu konuda uyarıyor. Lütfen kaybettiklerinize ve geçmişe odaklanmayın. Arkanızı dönmeyin. Lütfen hala yapabileceğiniz çok şey var. Ayağa kalkın diyor. Ve dikkat etmeniz gereken başka bir konu da inatçılık. Size iyi gelen şeyleri sırf inadınız yüzünden yapmıyor ya da kabul etmiyor olabilirsiniz. Bir dediğim dedik, asla inatçılığımdan vazgeçmem. Benim istediğim gibi olacak, bu iş böyle olacak diye lütfen diretmeyin. Akışta kalmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü direnç gösterdikçe istediğiniz şey olmayacak. Direnç göstermediğiniz zaman, akışta kaldığınız zaman istediğiniz o şey gerçekleşebilir. Şu an yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Beklemekten başka. Bu beklediğiniz konu belki özel hayatınızla ilgili, belki kariyerinizle ilgili, belki borçlarınızla ilgili.
Belki de borçlarınızla ilgili ödemeniz gereken çok borcunuz var. Kimileriniz için bir kadınla alakalı bir süreç bu. İlişkiyle alakalı beklemek zorundasınız. Kimileriniz için aile hayatıyla alakalı bazı çözülemeyen konular var. Bununla ilgili bekleme süresindesiniz. Kimileriniz için de yeni bir başlangıç yapmanız gerekiyor. Küllerinizden yeniden doğmanız gerekiyor. Eskiyi, size iyi gelmeyen, sizi mutlu etmeyen her şeyi ve herkesi, olayı, durumu, kişileri bırakıp özgürleşmeniz gerekiyor. Kimileriniz için de. Bakalım Eylül ayında Koç Aslan Yayı olası yakın gelecekte neler bekliyor diyelim. Olası yakın gelecekte Eylül ayının sonlarına doğru maddi ve manevi olarak bir bolluğa kavuşacağınızı, çok para kazanacağınızı, işinizde yükseleceğinizi, terfi alacağınızı söyleyebilirim. Sağlam ve analitik düşünerek sağlam kararlar vereceğinizi ve insanlara artık hayır diyebileceğiniz, sınırlarını çizebileceğiniz ve mantıklı hareket edebileceğiniz, herkese haddini bildirebileceğiniz bir döneme giriyorsunuz ve kendinize dönüyorsunuz. Başkalarıyla değil, kendinizle ilgileniyorsunuz artık. Ve dengede kalıyorsunuz. Dengede kalıyorsunuz. Dengenizi bozacak herkese bu kılıcı çekiyorsunuz. Ve maddi ve manevi bir bolluk sizi bekliyor Eylül ayında. Bir miras olabilir, alım satım olabilir, evle alakalı, toprakla alakalı yatırımlar olabilir. İş yerinizde yükselme olabilir. Kendi iş yerinizi kurabilmek için bir şans, bir fırsat doğabilir Eylül ayının sonunda. Bir de Koç Aslan Yay ilişki durumuna bakalım. Koç Aslan Yay ilişki durumunda çok mücadele ediyorsunuz. 7 aydır vermiş olduğunuz bir mücadele var. Kendi alanınızı, kendi sınırlarınızı korumak için karşı tarafa verdiğiniz bir mücadele var. Uykusuz geceleriniz var, pişmanlıklarınız var, gözyaşlarınız var, hayal kırıklıklarınız var. İlişkinizde bir şeyleri sorguladığınız bir dönemdesiniz. Eylül ayında. Bakalım Evliler için şu an ilişkilerinde bazı sıkıntılar ve problemler söz konusu. Bazı bir kadından kaynaklı yaşamış olduğunuz bir problem de olabilir bu. İlla bu üçüncü bir kişi ya da kadın diyemem. Bir kadından kaynaklı problem olabilir. Evli olmayanlar, bekarlar da şu an ilişkisinde çok zor bir dönemden geçiyor, sınanıyor. 7 aydır onlar da mücadele ediyor ilişkilerini düzeltebilmek için. Bakalım ilişkileri için. Evet. İlişkide maalesef tek taraflı mücadele var. Her şeyin yükünü sadece bir kişi aldığı için terazi eşit değil. Bakın arkadaşlar. Adaletli değil yani. Yani bu kişi adaletli gibi görünüyor aslında ama adaletli değil. Bir tarafa az verirken bir tarafa çok veriyor. Bak gördüğünüz gibi. Bunlar tabii bir simge ama sembol ama benim gördüğüm bu. Yani bir kişinin bütün sorumluluğu evlilikte yüklenmesi o kişiyi önünü göremez hale getiriyor. İlişkilerde de böyle. Bütün sorumluluğu bir kişi üzerine aldığı zaman maalesef ilişkinin sonu hüsran. Bu bütün sorumluluğu üstüne alan kişi arkasına bakmadan, yani seviyor olsa bile, zaten bu severek ayrılanların kartı. Hüzünlü bir ayrılış. İstemeden gidiyor yani. Gitmek istemiyor ama yine de gidiyor. Neden? Çünkü artık bu sorumluluğu taşıyamıyor tek başına. Çünkü çok yorgun artık. Başka çaresi kalmamış. Gitmekten başka çaresi kalmamış. Yani Koç, Aslan, Yay evliliğinde sorun yaşayanlar yeni bir başlangıç yapabilir. Bekar olanlar da şu anda bir mücadele veriyorlar ilişkilerinde. Onlar da çok mutlu değiller. Onlar da yeni bir başlangıç yapabilirler. Bakalım Koç, Aslan, Yay ilişkilerinde yeni bir başlangıç yapıyorlar mı? Evet. Koç, Aslan, Yay ilişkilerinde maalesef ama maalesef bir kalp kırıklığı, bir ihanet, Acı sözler ve gözyaşları ve arkadan çevrilen oyunlar. Koç, Aslan, Yay. Tabii ki de bu genel okuma. Herkesin ilişkisi böyle olacak diye bir şey yok. Ama kolektifin çoğunluğu böyle olduğu için kartlar bu şekilde geliyor. Demek ki kolektifin çoğunda Koç, Aslan, Yay burçlarına sahip kişilerin çoğunluğu ilişkilerinde mutlu değil. İlişkilerinde bir takım problemler yaşıyorlar. Yeni başlangıç yapmak istiyorlar. O güçleri kendilerinde buluyorlar. Bazen kendilerini güçsüz hissediyorlar ama bazen de kendilerini bir aslan kadar güçlü hissediyorlar. Umarım Koç, Aslan, Yay için Eylül ayı istedikleri gibi geçer. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.